Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e hoş geldiniz. Bugün E T S ikide bir Renault dokuz modu oynayacağız. Ee, aracımız şöyle göstereyim. Güzel modellenmiş. İçini de göstereyim. Gördüğünüz gibi. Birkaç hatası var benim gördüğüm kadarıyla. Onları da şimdi sürüşte size bahsedeceğim zaten. Yola çıkmadan mesela bir tanesini göstereyim. Gördüğünüz gibi cam açılıyor göz sesi olarak. Ama bu taraftaki cam da aynı şekilde. Dışarıdan da maalesef camlar açılıp kapandığı gözükmüyor. Onun dışında bir gördüğünüz gibi kamyon freni sesi hala duruyor. Kamyon kornası duruyor. Havalı korna. Bunun gibi ufak birkaç tane hatası var. Ama, ee, onun dışında güzel modellenmiş. Emeği geçenlerin eline sağlık. İndirme linkini, e, aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şöyle bir yolumuz var. Hamburg'dan başlayacağız. Hamburg'un biraz dışından bir yer seçtim. Böyle dar yollardan Leipzig'e gideceğiz. Orada da bitiririz diye düşünüyorum. Ee, umarım keyifli bir yolculuk olur. Buraya gelirken Buraya gelirken araba yüz yetmiş beş kilometreyi gördü. Fena gitmiyor ama bakalım şimdi beraber yolumuza çıkalım. Bir de el freni sesi. Bunu söylemeyi unuttum. El freni sesi de biraz fazla, yine kamyon el freni gibi olmuş. Stop ettirdik. Renk olarak bilerek bu rengi seçtim arkadaşlar. Çünkü, e, malum, e, satış sitelerinde arattırdım Renault Broadway'i ve, e, Renault dokuzu, daha doğrusu Broadway'de değil, Renault dokuz olarak arattırdım ve, e, bu renkten hayli fazla olduğunu gördüm. E, iç döşemelerinin rengi de biraz uyumlu olsun diye, e, bu renkleri seçtim. Bu rengi seçtim daha doğrusu. E, yani bana şey olarak gayet güzel geldi. E, hani nostalji olarak, çünkü Eskiden neredeyse her, e, sokakta, her mahallede bu tarz bir, bu renk bir Renault dokuz görebiliyordunuz. E, bin dokuz yüz doksan yedide yeni kasası geldi Renault dokuzun. E, doksan altıya kadar bu kasa üretildi. E, benim bulabildiğim en eski Renault dokuz, e, bin dokuz yüz seksen iki model. Aynı yaşıt benimle. E, aynı yaştayız. Onun dışında, e, bin dokuz yüz doksan yedide gelen kasada iki bin yılına kadar bulabildim. E, iki bin yılından sonra sanırım üretilmedi veya Türkiye'ye gelmemiş de olabilir. Yalnız fren sesi gördüğünüz gibi biraz böyle bir kamyonvari, bilmiyorum benim ayarlarımdan mı kaynaklanıyor ama, e, bir, bir süre sonra hani araba değil de kamyondaymışsınız hissi verdiği için rahatsız edici oluyor. Bir de araç, e, yani ben Renault dokuza binmiştim ama tabii, e, şeyini hatırlamıyorum o kadar. E, hiç kullandım mı? Spring kullanmıştım. E, böyle atak olduğunu düşünmüyorum Renault'un, Renault dokuzların. Renault dokuz vardı, Broadway vardı. Ee, sonra bir de Fairway'ler gelmişti. Fairway, e, aralarında en güçlüsüydü. bir altı motoru vardı. Spring'le Broadway'ler bir dörttü. Broadway'in belki bir altı motoru da olabilir. Hani bilen arkadaşlar yorumlarda belirtirler. Klimalı olanları da son zamanlarda klimalı olanları da vardı. Ee, ama şu an kullandığımız kasada klimalı olanı bildiğim kadarıyla yok. Tepede kartallar uçuyor gibi veya şahin. Aracın, e, fizik motoru olarak da hani ben biraz fiziği de arttırdım oyunda. Kamyon fiziğinden biraz çıksın diye. E, çünkü fizik modu da yüklü bende. O da aktif. E, hatta buraya gelirken bir kere takla attım. E, yani evet bu hızlara çıkabiliyor ama çok da fazla şey değil. E, dikkatli kullanmak gerekiyor.
Onun dışında hani keyifli olmuş. Ee, şu belki güncellemeyle bilmiyorum gelir mi, ee, cam açma olayı, bu fren sesi olayı, hani onları da, e, düzeltirlerse o zaman daha keyifli olabilir. Bir de belki bir tık, e, daha yavaş yapılabilir araç. Yani bu kadar atik olunca, e, Renault dokuz kullanıyormuşsunuz hissini pek vermiyor açıkçası. Şöyle bir bakalım. Teyip falan yok galiba. Teyip koymamışlar. Ama göstergeleri falan, e, hatırlıyorum. Bir de ses çok yüksek devirlere çıktığınızda böyle bir şu anda olduğu gibi mesela kayboluyor gibi. Ona da bir anlam veremedim yani neden böyle bir şey olduğunu. Motor sesi, e, hani tırlardan alınmamış evet. Ama çok da böyle Renault dokuz sesi gibi de gelmedi bana açıkçası. Belki de hiç normalde bu kadar devirli kullanmadığımız için olabilir. Hani devir yukarı çıktığında Renault dokuzlar böyle bir ses mi yapıyor? Bilmiyorum. Bu yollar böyle güzel, hem ağaçlık, e, gidiş geliş. Arabamız biraz nos-, nostaljik olduğu için hani yolda o şekilde olsun istedim. Eskiden yollar hep böyle gidiş gelişti. O aynadaki manzara çok güzelmiş. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> kayıyor. Retarder'e baktım mesela. O yok, evet. Onu güzel yapmışlar en azından. Hani kamyon modundan biraz çıkmış. Sileceklerimiz çalışıyor. Keşke Leipzig'ten bu tarafa doğru geliyor olsaymışız bu saatte. Çünkü gerçekten arka taraftaki manzara müthiş gözüküyor. Eski araçlarda tabii bir hararet problemi vardır. Özellikle iki bin öncesi veya bin dokuz yüz doksan civarı araç kullanmış olan varsa, e, bu gözüm sürekli hararette, yani ister istemez <laughs> sanki gerçekten kullanıyormuş gibi hararete bakıyorum.
Bir de jikle vardı tabi. Hatırlayanlar vardır. Sonradan otomatikleştirilmiş jikle diye bir şey çıkarttılar. Yani devri yükseltiyor. Özellikle arabayı çalıştırmadan önce jikle açıl çekilirdi. Sonra araba çalıştırılırdı. Hatta bazen çalışmazdı. Özellikle soğuk havalarda jikle çok önemli bir şeydi. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Renault dokuzlarda da vardı. Şuradan bir dönelim bakalım. yüz kilometrelik bir yolumuz kaldı. Aa, ikide de kalkıyor. Bu bir de sinyal, ee, kolunu aşağı indirdiğimizde veya yukarı çıkardığımızda normalde çıkan sesi büyük ihtimalle tırlardan birinden almışlar ama şu bırakma sesi <laughs> gayet güzel olmuş. Keşke basarken, yani çalıştırırken de koysalarmış. Yani çıkıt diye böyle bir... Bilmiyorum, bu kadar hızlı Renault dokuzu olan arkadaş varsa yorumda belirtirse sevinirim. Yani ben bu kadar hızlısı olduğunu sanmıyorum. Şimdi altmışta gidiyorum mesela üçüncü viteste. Şöyle bir deneme yapalım bakalım sizinle. altmışa düşsün tekrar. yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. Renault beş vardı. O yıllarda bir de Renault beşin turbosu vardı. Ee, belki onun motorunu koymuş olabilirler bu Renault dokuza. Bir de farlar biraz fazla parlama yapıyor galiba. Uzunlar yanmıyor şu anda bakın. Kısa farlarda. Hava çok güzel oldu yalnız gerçekten. Gündüz, gece gündüz, pardon gündüz gece geçişi çok gün batımıyla şu anki yıldızlarla falan buradan dönüyormuşuz.
O ay da var. Gerçekten güzel bir hava bu seferki videomuzda bizi karşıladı. Geçen videolarda, e, hep yağmur, gece, karanlık, böyle kasvetli havalar vardı. Bu seferki gerçekten güzel oldu. Şimdi bu virajda fren yapmazsak, bu arada yüz otuzu falan görmüşüz yani. Bir yerden sonra bakın bir devir sesi geliyor. Bir ara kayboluyor falan. Hani şeyi tam çözemedim. Çok fazla bir eklentisi yok arabanın. Ee, girmeden önce ona da baktım. Yani ne dışında ne içinde bir hani jant lastik şeyi var. Onları da pek seçtirmiyor zaten. Yani hazır olanı kullanıyorsunuz. Leipzig şehrine gelmiş bulunuyoruz. Şöyle bir dışarıdan göstereyim. Ha, bu ortadaki sisleri frene çevirme olayı vardı. Bunda o, normalde oralarda sis olması lazım. Bunda oraları f-, fren lambası yapmış. Oo. Bayağı bir hızlanıyor <laughs> gördüğünüz gibi. Ha, bir de geri vites sesi. Tabii ki hiçbir arabada normalde olmayan bir şeydir. Şurada ileride bir galeri var büyük ihtimalle. Orada bitiririz diye düşünüyorum. Zar zor görüyorum ışığı. Yandı mı?
O kadar hızlı gidip sonra şu havalı fren sesini duymak biraz değişik oluyor gerçekten. Bir işçi bulma kurumunu keşfettik. Ha, burada D A F varmış. Şöyle D A F galerisine girip çöpe de çarptık. Şöyle bir yerde. Şöyle ışığın altında duralım. Evet arkadaşlar, Renault dokuz modu bu şekilde. Ee, yani biraz fizikle ilgili şeyleri var, problemleri bence. Ama e, keyifli. Bir de daha önceden Renault dokuzunuz olduysa veya e, ailenizin olduysa hani böyle nostalji yapmak için güzel düşünülebilir. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.